Bugün Ekranda'nın yeni bölümünde sizleri süper güçlü insanların iyilik ve kötülük için savaştığı bir dünyaya götürüyoruz. Evet, doğru bildiniz. Burası süper kahramanların dünyası. Çizgi romanlarla hayatımıza giren süper kahramanlar, Hollywood sinemasına açılmasıyla film sektörüne adeta damgasını vurdu. Başlangıcında günlük yaşamı konu alan çizgi roman, daha sonraları olayları konu edinmiş, ardından da çizgi kahramanlar dönemi başlamıştır. Bu kahraman serüvenleri bin dokuz yüz yirmili yıllarda sevimliliği, yaramazlığı ve hüznü konu edilen serüvenlerdir. Konu süper kahramanlar olunca Marvel ve D C Comics'i anmazsak olmaz. Fakat şimdilik bunları unutun. Size anlatacağımız süper kahraman yaratıcısı, bambaşka bir yayın evi ve aynı zamanda sinemaya uyarlanan ilk süper kahraman filmi olarak adını beyaz perde tarihine geçirmiştir. bin dokuz yüz otuz dokuz senesinde Fawcett Comics ekibi Captain Marvel'i yarattı. Çizgi romandan kısaca bahsedecek olursak, radyo muhabiri Billy Batson'ın Shazam büyücüsünden aldığı altı güç sayesinde kötülerle olan mücadelesini anlatıyor. Sizlere bir sır verelim. Bu büyük altı güç, Shazam kelimesinin harflerinde saklı. Bunlar sırasıyla Solomon'un bilgeliği, Herkül'ün kuvveti, Atlas'ın dayanıklılığı, Zeus'un gücü, Aşil'in cesareti ve Merkür'ün hızı. bin dokuz yüz kırklı senelerde Kaptan Marvel'in popülaritesi Superman'i bile geride bıraktı. Bu popülarite yapımcılığını Republic Pictures'ın yaptığı Kaptan Marvel'in Maceraları filminin çekilmesini sağladı. Ancak bin dokuz yüz elli üç senesinde karakterin Superman'e benzerliği sebebiyle D C Comics, Fawcett Comics'e dava açtı ve Kaptan Marvel çizgi romanının basımına son verildi. Bu fantastik evren sadece erkek süper kahramanlardan ibaret değil. Peki bütün bu süper kahraman filmlerine bakıldığında kadınlar bu işin neresinde? Eskiden kadınlar bu filmlerde sadece erkekler tarafından kurtarılmaya muhtaç, güçsüz rollerde yer alırken son zamanlarda cinsiyetçilik tartışmalarının artması sonucunda süper kahraman olarak filmlere konu olmaya başladı. Miss America, Batgirl ve Wonder Woman gibi cinsiyet rolü engellenmek istenirken bu durum kadın kahramanların kostümleri gibi yeni bir gündem yarattı. Kusursuz bir fiziği saran, dar veya kısa etekli, dekolte kostümleriyle savaşan kadın kahramanlar, filmlerden çok fizikleri ve kostümleriyle dikkat çeken kadın kahramanlar konuşuldu. Gelin şimdi de bu kadar eleştiriye maruz kalan ama sanatlarıyla işinin hakkını veren kostüm tasarımcılarını tanıyalım.
Ruth E. Carter, Black Panther. Havalı süper kahraman görünümünü yaratan bu tasarımcı, Afrika kıyafetlerini, deniz kabuğundan yapılmış aksesuarları ve vücut piercinglerini kullanarak filmin ruhunu yansıtan kostümleri tasarlamıştır. Jenny Beavan, Mad Max. Film en iyi kostüm tasarımı dışında beş kategoride ödül aldı. Kıyafetlerin tasarımı, kıyamet sonrasını yansıtan, çoğunlukla yıpranmış deri ve aksesuarlar içermesinin yanı sıra başarılı bir düşünme tarzıyla ortaya çıktı. Alexander Byrne, Marvel Sinematik Evreni. iki bin on birden beri Marvel evreninde kostümler tasarlayan ve filmlere ödül kazandıran Byrne, Thor, Yenilmezler, Galaksinin Koruyucuları, Yenilmezler Devam serisi, Ultron Çağı ve Doctor Strange filmlerinin kostümlerini tasarladı. Gelin şimdi de sizleri iyiliğin savunucusu olan ve her koşulda kötülerin karşısında olmayı kendilerine görev edinen süper kahramanları bu akşam evinize davet edelim. Favori süper kahraman film ve dizilerimizi sizler için hazırladık. İlk dizi önerimiz Invincible. iki bin yirmi bir yılında gösterime giren sekiz bölümlük bir Amerikan dizisi olan Invincible, dünyanın en güçlü süper kahramanın oğlu olan Mark Grayson'ın hikayesini konu ediniyor. Sıradan bir genç olan Mark'ın hayatı on yedinci yaşına bastığında bambaşka bir hal alır. O da artık babası gibi bir takım süper güçlere sahiptir. İkinci önerimiz Malcolm Spellman tarafından Disney için oluşturulan ve geçtiğimiz ay dijital platformlarda yerini alan altı bölümlük mini bir Amerikan internet dizisi olan The Falcon and the Winter Soldier. Ve son önerimiz ise Zack Snyder's Justice League. Film yönetmenin yaşadığı trajik bir olay sonrası Joss Whedon tarafından büyük bir değişikliğe uğramıştır. Buna karşılık olarak hayranlar I. Snyder'ın versiyonunu görmek istedikleri için Release the Snyder Cut adında bir hareket başlatmıştır. İki yılın ardındansa bekleyiş sonlanmış, Zack Snyder's Justice League geçtiğimiz aylarda yayınlanmıştır. Bütçesi için üç yüz milyar dolar harcanan filmi bir an önce izlemenizi tavsiye ediyoruz. Sizleri bu fantastik dünyada ufak bir yolculuğa çıkardığımız bölümümüzün sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere.